Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımda kim var?
Esma.
Vay canına. Vay canına. Söylemesen hiç kimse anlamayacaktı. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Club Roblox oyununa girdik. Bu oyunda evimizi düzenleyeceğiz. Yeni ev satın alacağız. Evet Esma'cığım, ne düşünüyorsun?
Hala Robux'lular Robux'lu mu?
Bakacağız onlara. Yani bayağıdır oynamıyordum, bilmiyorum o yüzden. Şimdi o zaman ev almaya gidelim. Ev bakmaya gidelim bakalım.
Nereye gideceğiz? Sen ışınlandın.
Evet, ev bakmaya geldim. Evet arkadaşlar, Esma gelene kadar ben evlere bakıyorum. Bu arada büyük bir ev satın alacağım. Çünkü Erva da gelirse Erva ile de yaşayacağız bu evde. Şimdi bence şu evi alalım.
Aa.
Bak göstereceğim sana. Bence bu evi alabiliriz.
Alsana.
Umarım güzel ev olur Zeynep.
Aldım.
Yes, alınıyor mu?
E tabii ki alınıyor. Şimdi benim evime gelmen lazım canım.
Ay nereye gideceğiz ya?
Benim evime gel. Arkadaşlar bu ev bu arada bu arada <laughs> bayağı güzel bir ev gördüğünüz gibi.
Nereye basacaktık?
Hafif düzenlemişim ben bunu. Şimdi benim evime gelmen lazım canım. Çık bu evden.
Çıkayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Esma da benim evime geliyor. Hep beraber evimizi düzenleyeceğiz. Şimdi sizlere üst katı göstermem lazım.
Senin evin yok.
Bu ev çok aşırı güzel bir ev.
Çok güzel.
Bu arada sesim değişik geliyor olabilir çünkü günlerdir boğazım biraz değişik. Bu arada bu evin bir tane yatak odası var. O kadar büyük ki anlatamam.
Orayı bana versene.
Burası senin odan.
Ya hayır.
Evet, sen misafirsin.
Hayır. Hayır.
Başka oda mı yok?
O da yoksa evi değiştirelim.
Mutfak var. Başka oda yok.
Ya evi değiştir.
Evi değiştir aman. İyi tamam, ben gidiyorum değiştirmeye.
Neredesin?
Işınlandım. Evet şimdi arkadaşlar geldim eve. <laughs> Bu arada bunlar hala Robux'lu. Şu büyükler. Bak şunu alabilseydik. Satın al desek. <laughs> Alamıyorum. Arkadaşlar Robux'umuz olmadığı için.
Şatoyu al.
Tabii ki hemen. Bence hangi ev alalım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Yeni gelen bir ev var. Bunu mu alsak?
Al.
Aldım vallahi arkadaşlar. Bu eve bir ışınlanayım, nasılmış bakalım. Sen de gir eve. Nasıl bir sesti ya Rabbim. Evet ben şimdi eve girdim.
Ben girmedim.
Ev gayet güzel gözüküyor bu arada. Bakalım içi dışı nasıl.
Bu şey e, kraliyet evine benziyor. Aa bana bak.
Bence bu bir okul.
Ha olabilir.
Yani okula benziyor çünkü dışında futbol sahası falan var.
Futbola mı oynuyoruz biz?
Evet, burası okul gibi.
Değil.
Evet arkadaşlar, okul.
Bakın burada resim odası var.
Olsun, benim odam neresi?
Burada sınıf var. Oho.
Bana müdür odasını ver.
Oo, buraya bak.
Bakayım. Burası mı?
<laughs> Evet.
O. Güzel.
Çok güzel. Tırmanalım.
Aa, tırmanılıyor mu?
E tabii ki. Hoppa.
Ya.
Arkadaşlar burayı beğendim. O zaman bu ev olsun mu, ne dersin?
Olsun ama yatacak yerimiz yok.
Yatacak yer. Hakikaten yatacak yerimiz yok. Ya bu ev de olmayacak o zaman
Evet.
<laughs> Garibanlar.
arkadaşlar. <laughs> Gariban. Gariban olarak hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi ya bir konuşacağım, araba geçiyor. Yeter artık ya. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni...
<laughs>
Yeter artık. Yeter artık, bıktım bu İstanbul'dan. Hep her türlü araba geçiyor. Şimdi alacağımız ev hangisi olsun? Bence şu evi alabiliriz Esma. Ne dersin?
Bakayım. Olur.
Yine araba geçiyor, Allah'ım delireceğim.
Odası yoktur bunun.
Odası mı yoktur? <laughs> Görürsün odası var mıymış yok muymuş.
Göreceğiz. O.
Sen daha onu gördün de oh diyorsun. Hazır mısın?
Ha, değilim.
Gel benimle hemen.
Bekle. Bekle.
Zeynep bu oda çok güzel.
Oy.
Şimdi aşağıya gel. Aşağıda bir ev daha var çünkü.
Atlayayım mı?
Atla. Bak.
Nerede? Hani?
Karşına bak.
<laughs>
Şapşal ya. Arkadaşlar bu arada bu ev de böyle. Gördüğünüz gibi bir odası, banyosu.
Burası benim.
Ev mi senin?
Evet, bu ev benim.
Aman Allah'ım. Sen asıl bombaya bak.
Ya da dur, o burası benim değil.
Suya girebiliyorsun.
Aa.
Suyun kenarına eşya koyabiliyorsun.
Tam burası benim evim.
Tabii sen nehirde yaşarsın.
Neredesin?
Gidiyorum evime.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi evimin içinde sizlere göstereceğim.
Evinin içinde kaç şey var? Kaç oda var?
Benim evimin mi?
Hı hı.
Üç oda varsa ben de gelirim.
İki, üç.
Yay!
Bu ne kız? Tövbe estağfurullah.
Benim. Gel.
Ay sevdim seni, çok tatlıymış. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da ağaç ev. Ya Esma bir şey diyeceğim.
Ne?
Çekmesek mi videoyu?
Niye?
Ya çok sıkıcı geldi.
Bilmiyorum ki. Film izleyelim.
Ya hala videodayım ama.
Ya.
Hayır cidden. Ya çok sıkıcı değil mi?
Evet.
Sen de hiç konuşmuyorsun zaten.
Tamam, o zaman kapatalım, film izleyelim.
<laughs> Bak ya. Video çekmeyecek miyiz?
Benim kanalıma çekelim Zeynep.
Ne bileyim ben.
Esma ama sen çok sıkıcısın bak, hiç konuşmuyorsun.
Tam konuşacağım ya.
Zeynep, Zeynep.
Ama konuşmadın. Video mahvoldu.
Konuşacağım.
Ama konuşmadın.
Zor. <laughs>
Arkadaşlar bir daha Esma ile video gelmesin deyin yorumlar.
Ben de gelsin arkadaşlar.
Erva ile çekeceğim artık videolarımı.
Köyde bir kere Zeynep sana köyde bir kere video çekmiştik ya.
Evet. Evet arkadaşlar, Esma ile videomuz bu <laughs> kadarmış. Esma, ne demek istersin?
Efendim? Benim evimi göster.
Senin evine.
Mükemmel.
Orası artık senin evin değil bu arada.
Niye?
Seninle video çekmeyeceğim için artık orası da benim evim.
Hayır. Hayır, benim evim.
Benim evim yok mu? Benim odam.
Artık Erva'nın evi orası.
Hayır.
Yay!
Esma, seninle video çekmeyeceğim artık, yeter.
Hı. Ben de kendime ev alırım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ama çok sıkıcısın Esma videolarda, ne yapayım?
Benim banyom ne kadar kaliteli biliyor musun sen? Gel bak.
Evet, banyon kaliteli olabilir ama sen değilsin canım.
Hı. Benim kaliteli olmama ihtiyacın yok mu?
Seninle daha video çekmeyeceğim. Bu son videoydu.
Çekme.
Bir daha beni kanalına da çağırma.
Hı.
Ya videoda hiç konuşmuyorsun ama.
Konuşuyorum.
Hayır.
Konuşuyorum.
Konuşmuyorsun.
Ben konuşurum.
Konuşmuyorsun.
Senin videona komiklik katan benim.
Aman Allah'ım, havalara bak. Sen konuşmuyorsun artık. Yeter bu kadar Esma.
Hı.
Artık Zeynep bütün videolarını benimle çekecek.
Senin evini çalacağım.
Benim evimi nasıl çalmayı planlıyorsun?
Ya sen çıkacaksın, ben oynayacağım.
Tabii canım. Ben çıkınca evim de gidiyor. Ya. Arkadaşlar, Esma'dan bıktığınızı ben de fark etmiştim.
Banyom, banyom hiç kaliteli değil.
Arkadaşlar ben de bıktım Esma'dan. Yeter
Tuvaletim hiç
Esma'dan Erva da
artık ya.
kaliteli değil.
bıkmış. Herkes Esma'dan bıktıysa şu videoyu bir like gelsin bir sürü, değil mi?
Ben Erva'yı dövdüğüm için oluyor.
<laughs> Ben seni sevmiyorum artık, küstüm. <laughs> Tövbe estağfurullah. Esma iyi misin?
Birazdan göreceğiz.
Arkadaşlar artık Esma ile video gelmesin diyenler şu videoya bir like atsın bakalım, görelim onları. Esma ile artık video gelmesin.
Ya ama herkes like atıyor.
E tabi herkes like atacak.
Atmayın.
Atın arkadaşlar siz.
Abonesiz kalsın.
Bak ya. Arkadaşlar Esma'yı sevmeyenler lütfen like atın. Esma da görsün artık şunu. Esma'yı artık videolarımızda istemiyoruz.
Evet.
Aa!
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar artık Zeynep Rana diye bir kanal yok.
Niyeymiş o, öldüreceksin mi beni?
Hayır.
E ne olacak?
Ben siz videolarına komiklik gelmiyor.
Bak ya.
Esma hiç de bile. Ben istesem mükemmel videolar çekerim canım benim. Sana ihtiyacım yok.
E çek o zaman.
Sana ihtiyacım yok.
Benim de sana ihtiyacım yok.
Çık oyundan.
Çıktın mı?
Çık oyundan.
Hayır çıkmayacağım.
Çık madem bana ihtiyacın yoksa. Ben de videomu tek çekeyim.
Tamam.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Çıktım.
<laughs> Esma. Esma. Yeter artık bak, sinirlendirme beni. Roblox hesabını da kapat artık, yeter. Senin kanalını da bir daha tanıtmayacağım.
Tanıtma.
Şu an bana bakışları çok korkunç yalnız. Aha, ne vuruyorsun? Arkadaşlar Esma çığırından çıktı, tamam yeter bu kadar. Esma tamam, küsmene gerek yok. Kışkırtma yapmıştım.
Ha ben boşuna mı oyundan çıktım? Şimdi iki saat seni mi arayacağım oyunda?
Arkadaşlar Esma kışkırtmaya gelemedi. <laughs> Ama bak yemin ederim sinir olmadın mı?
Aslında ben de biliyordum arkadaşlar kışkırtma olduğunu.
Ya kışkırtma yaptık sana. Arkadaşlar evin içinde şu an benden kaçıyor resmen. Tamam evet, Esma'yı sinirlendikten sonra, sinirlendirdikten sonra ondan e, <laughs> özür dilememiz gerektiğini anladım. Bayağı morali bozuldu. Ee, sizler de böyle kışkırtma videolarının devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız çok sevinirim, abone değilseniz.
Ay.
Esma'nın kanalında da yeni videolar yollayacağız. Onun da açıklama kısmına linkini büyük ihtimalle bırakırım. <laughs> Sizleri çok seviyoruz. O zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın.